Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte Among Us oynuyoruz. Yanımda Efe ve Berat var arkadaşlar.
Merhaba merhaba merhaba.
Bu kanalımızın herhalde ilk Among Us'ı. İkinci de olabilir.
Arkadaşlar bu benim ilk Among Us'ım.
Bilmiyorum.
Mert, senin niye hiçbir şeyin yok lan?
PUBG videosu, Brawl Stars var. Sende gözükmüyor. Sende gözükmüyor.
Sende niye hiçbir şey yok Mert?
Sende gözükmüyor.
Evet şey var. Peynir kafa var. Petim var.
Kim oluşturduysa artık başlatabilir mi?
He, ben mi oluştum? Ben de diyeyim başlat.
Başlat.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. İnşallah imposter olurum.
Başlıyor başlıyor. Hadi imposter, hadi imposter.
Göstermiyor kimse kimseye.
Arkadaşlar oyunun sesi gelmeyebilir.
Aynen.
Oğlum hiçbir şey olamadım ya.
Niye bir imposterlık yaptın?
İki imposter mal.
Bir var.
Hayır iki.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Ya çok güzel
Ben şimdi Berat abinin peşindeyim.
Arkadaşlar şu an görev yapıyoruz.
Ya Berat impostersa?
Yok ben imposter değilim. Oğlum ben bilerek
Ya Berat ya.
Ya ben de şans olsa ben size söylemem mi?
Bence Berat.
Vereyim.
Mert değil. Ben anladım, Mert değil, sesi geldi.
Ben oyunun sesini kıstım. Arkadaşlar
Oğlum niye ya? Arkadaşlar
Oo, Efe harbiden kayboldu.
Ha?
Efe kayboldu gözümüzün.
Benim hızım çok yüksek ondan.
He, Efe hileyle oynuyor arkadaşlar, görün.
benim de öyle.
Arkadaşlar ikisi de hileyle. Ben kendi
Ay!
Hile değil gerçekten arkadaşlar.
Arkadaşlar ben emeklerimle oynuyorum.
Imposter olmayı falan açmadık.
Ben emeklerimle. İmpostor olma hilesi de var.
O nasıl bir emek?
Bu arada bence aramızdan bir imposter ölünce konuşmayacağım ya ben.
İkisinden şu kartı sokma. Arkadaşlar ölünce konuşmayın be hakikaten. Bak ben de ölürsem ben de konuş. Şu kart sokma görevini yapıyorum.
Sadece ipucu veririm.
Bence de nasıl?
Aha yaptım. Kart sokma görevini yaptım.
Ben hiç inanmıyorum Berat.
Heh, geçti.
Oğlum her yerinin kapısını kapatmış.
Allah belanı vermesin.
Her yerin kapısını kapatmış.
Kahverengi kahve.
Kahverengi mi?
Dur dur dur. Yok yok, kahverengi değil.
Oğlum beni
Hangi lan?
Son anda kapı açıldı.
kilitlediler. Beni kilitlediler lan.
Son anda kapı açıldı lan. Oha.
Ben görev bitiriyorum ya.
Station.
Ben görev adamıyım.
He kesin.
Vallahi iki görevim kaldı oğlum.
Oha sen benim az görevim var.
Ben hepsini yaptım.
Şurada şey şu neydi lan yaprak öpme görevleri yapıyorum ben.
Elektriyal'a gitmem lazım. Benim Elektriyal'a vuş bir sürü görevim var.
Yalan. Ben şu an kimseye inanmayacağım.
Mert abi be.
Lan ne oluyor lan?
Korktum.
Ceset buldum.
Ceset.
Oğlum sen az önce benim önümdeydin. Ne ara uçtun gittin?
Gerçekten ceset buldum.
Ha, nerede buldun?
Şeydeydi, elektrikten aşağı iniyorum. Yaprak gökmeydanın yanında bir oda var. Onun üst tarafındaydı.
Şey.
Sence kim?
Şu bir tane böyle yuvarlak şey var. Kırmızı kırmızı şeyleri kapatıyor. O görev mi? O görevin orada mı?
Evet o.
Tamam anladım.
O oranın tam ortasındaydı.
Sence kim? Sence kim? Sence kim?
Oha, bir tane Türk var lan aramızda. Nerede yazmış?
Ha, Arkadaşlar
Nerede?
Orange.
acaba yayında mı bakalım bir.
Oğlum seni suçluyorlar.
Evet arkadaşlar yayındayım.
No no no.
Ani sus demek. Ani ne demek? Arkadaşlar ben fazla bilmiyorum.
Yani
No, ben değilim. Ben değilim.
ben vallahi şey yapacağım, o orange diyeni suçlayacağım.
Arkadaşlar oruç diyen kimdi?
Orange diyen kim?
Oruç kim?
Beyaz, beyaz.
Beyazı verin, beyaza verin, beyaz.
Ben beyaza verdim.
Ben de beyaza verdim.
Beyaza verin ya. Ben de.
Eğer beyaz atılmazsa aramızdan biri. Ben değilim bak, doğru konuşuyor. Kim?
Ben de değilim. Ben değilim.
Ben de değilim. Efe benim olmadığımı gördü zaten.
Evet ben duydum.
Ben.
Mert.
O herkes Mert'e vermiş. Mert atıldı.
Hadi canım.
Vallahi.
Vallahi.
Ya ama ben değilim ya.
Mert was not an impostor.
Mert değilmiş.
Aha iki tane impostor var. Allah'ın namı.
Mert, Berat abi sen imposter mısın?
Ben bir şeyim.
Yok oğlum ben impostor değilim.
Oğlum çok yavaş kaldım.
Ben de öyle impostor olsa öyle şans verdim. Burada görevimi yaptım.
Şimdi nane yedik.
Teşekkür ederim kız.
Görev adamını niye attınız şimdi?
Görev adamı ne lan?
Berat abi gel lan birlikte gezek.
<laughs> Ben görev adamıydım.
Hadi.
Ben birlikte gezek.
Efe sen değilsin değil mi? Doğru söyle.
Ben değilim.
Efe sen ışınlanıyorsun ya.
Bu benim hızım çok.
Lan yavaşlat azıcık.
Hızlı çok.
Tamam 4 yapayım mı senin için? 4 zaten normaliz.
Ben de ölenleri falan izleyeyim.
Ben şu kart sokma görevini oradayım ama yaptım ben o görevi.
Admin'de misin?
Yok bilmiyorum ismini.
Ya admin'desin işte.
Ha gördüm seni.
Bekle dur.
Selamünaleyküm. Gel beraber gezek.
Bekle dur.
Sen impostor değilsin değil mi? Ha, doğruyu konuş.
Ben değilim.
Gel. Herhalde ölüyü burada buldu.
Herhalde.
Ben beyazı takip ediyorum.
Oğlum beyaz. Ha yok.
Açık mavi.
Ha, ben impostordum. <laughs> Efe'nin kafasını kestim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Aa Efe ben çok şüphelendim demedim mi?
Oha vent'ten girdiğini gördüm.
Anam! Kim gördü?
Ben hayalet olarak.
He sen mi gördün?
Hı hı.
Yalan söyleme.
Neredesin Efe?
Efe doğru söyle, sen mi gördün lan?
Kamera odasındayım. Gel Efe kamera odasına.
Geliyorum.
Lan kamera olsa kim beni izledi?
Aşkım.
Oo. Mert neredesin?
Şurada birini keseyim mi?
Ben Berat'ı izleyeceğim.
Kes.
Buradan birini keseyim mi? Ama öldürürüm.
Efe.
Oğlum beni gördüler. Ama venten atladım.
Yes. Yes.
Oha!
Aa gözümün önünde öldürdü. Pink, pink. Pink'e verin.
Sen öldürdün, sen öldürdün.
Pink. Ben öldürmedim. Pink öldürdü. Pink'e verin. Pink, pink.
Arkadaşlar 2 dakikalığına video dursun çünkü burada bunu alabilirsiniz.
Berat abiye çok sinirliyim.
Pink, pink.
Hadi bay.
Hadi bay bay.
Pink'e verdik.
Evet arkadaşlar, Pink'e attılar ve Pink doğru kişiydi. Berat'ın arkadaşıydı.
Arkadaşlar. Şimdi ben tek başıma
Ben impostor olsam kimi öldüreceğim belli oldu.
I'm impostor.
Ben öldürme Efe. Ne olur abi. Boğulayım abi.
Sen beni öldürdün.
Evet arkadaşlar.
Lan bipleme var mı lan?
Devam ki.
Sen neredesin ya?
Ben Berat abiyi takip ediyorum.
Ben de.
Ben de şu player'i takip ediyorum. Bak şimdi kafasına mermiyi sokacağım.
E hani yetişemiyorsun ki.
Oğlum adam çok hızlı gidiyor.
Aa benim yavrum burada.
Lan bu şeye gidiyor.
Niye?
Sabotaja. Gel buraya.
Kes çabuk, kes çabuk. Çabuk kes.
Basma tuşa. Kafanı kopardım şimdi seni. <laughs> Lan bana izleyin beni.
<laughs>
Politiko.
Düğmeye bas.
Ya arkadaşlar böyle bir şans.
Kazandım. Play again'e basın. Arkadaşlar oyunumuz devam ediyor.
Play again'e basıyoruz. Bip.
Oyunumuz devam ediyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben başlayana kadar videoyu durduruyorum.
İkinci yarıdayız.
Arkadaşlar başlıyor.
Hadi impostor, hadi impostor, hadi
Hadi.
Hadi impostor.
impostor, hadi impostor.
Haydi.
Şimdi nah çıkacak bak.
Haydi.
Nah çıkacak ağzına.
Efe ben senden çok şüphelendim.
Efe impostor, Efe impostor.
Hayır ben değilim.
Efe impostor, Efe'den kaçın, Efe'den.
Ben değilim.
Ben yine görev adamıyım ya.
Göstereyim mi?
Göster lan.
Hayır göstermek yok dedik.
Tamam Efe değilmiş. O zaman şey Mert.
Hayır vallahi göstermek yok dedik.
Mert, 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 Mert.
Kanıtlayacağım lan, gel görev yapacağım.
Neredesin?
Elektrikteyim.
Aa mor, mor, mor beni öldürdü, mor beni öldürdü, mor, mor gelin.
Düğmeye basıyorum.
Hani ölünce susuyordun?
Öbürü de yeşil, öbürü de yeşil, öbürü de yeşil. Biri mor, bak biri şu en alttaki S, Q diğer var ya.
Düğmeye bastım. He.
Biri o, öbürü de mor. Çünkü benim yanımdan geçti benim. Adit, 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 Adit'e bak.
Kestiler mi lan seni Berat?
Evet Adit, Adit bak öldürme.
Berat ilk sen niye kestin?
Ya arkadaşlar video sahibini de öldürmezsiniz ya. Arkadaşlar işte ya böyle o da sahibini de öldürmezsiniz. Şimdi atayım mı lan sizi? Atma yok ki burada.
Admin diyor ya. Mora ver ya Efe.
Efe mora verin.
Ben verdim.
Bak pembe de olabilir ama şu alttaki yeşil var ya arkadaşlar, alttaki yeşil gözünüz önünde bak. Beni mor öldürdü. Hiç rapor etmeden gitti, gördünüz mü? Efe mora verin, mora bak kazanacağız hadi, oyunu kazanmamız lazım.
Evet. Ve Berat tespit ettin ikisini de.
Evet tespit et.
Ölerek. <laughs>
Arkadaşlar bunlara kanalıma abone olun. Senin ismin ne? Kanal YouTube'da.
Karanlık.
Karanlık oyuncu.
Karnı koyucuya abone olun. Bir de Efe.
Oyun peşinde.
İle oyunlar. Efe ile oyunlar.
Efe ile oyunlara da abone olun.
Berat seninkini ne? Kanalın.
Ya benimkine zaten abone olurlar ya bizimkiler.
Evet.
Evet arkadaşlar. Berat'ı takip edebilirsiniz.
Bir tek darla.
Berat PUBG oynuyor.
Berat Çelik. Yani arkadaşlar
Efe kanalında bayağı bir video çekmeyi düşünüyor.
Ana kimse atılmıyor.
Ben de aralardan.
Ben mordan kaçarım.
bak direkt orta tuşa basıp mor deyin.
Orta tuşa basıp mor deyin.
Hiç basamıyorum, ben basamıyorum.
Ben direkt görev adamı olacağım ya.
Ben de görev yapacağım da ben çok yavaşım ya.
Çok yavaş olduk.
Ben şu ikisini takip ediyorum.
Bak önce moru takip et.
İkiliyi.
Mor kesin de yeşili bit. Koyu yeşili takip etsene kanka.
Öl.
Koyu yeşil mi?
Elektrik kesildi.
Dur bakalım ben beyazdan emin olmam lazım.
Rejektöre doğru koşun.
Tam beyaz %100 değil. Gözümün önünde görev yaptım.
Gel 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 gel.
Siz rejectörü kapatın.
İki kişi olması lazım. İki kişi olması. Efe karşıya git.
Efe rejectörü kapatsana.
Karşıya git.
Abi kapatın.
Tamam yaptık.
Heh. Tamam bir kişi oraya bir kişi oraya geçmesi lazım.
Beyler bakıyorum ben.
Mert neredesin?
Buradayım kanka.
Ben seninle gezeceğim. Aa bir dakika Mert.
Efe gel gel.
Bir dakika.
Gel.
Bip bip.
Ama burada görevim var.
Anam. Morla aynı odada kaldım, kaçtım.
Mor beni kesecek.
Mordan kaç, mordan kaç.
Gel Efe.
Mor
Düğmeye basayım mı?
Gel.
basma. Mor seni yakalar.
Bak.
Bakayım. Tamam yaptım, ben sana inandım. Lan!
Beni kesmez. Efe gel yanıma, beni kesme.
Yanındayım yanındayım. Çok korkuyorum.
Beyaz ölü buldum.
Altıma yapacaktım.
Bak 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 mor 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 bak.
Çok korktum.
Morla yeşil. Efe morla yeşile ver.
Ya, yaz Efe mor diye ben de yaz yazayım.
Lan kim Berat yazmış. Biri Killer Berat yazmış.
Yellow yazmış lan.
Yellow değil, yellow değil. Purple'a verelim. Arkadaşlar oyunun sesi gelmiyorsa üzgünüm. Çünkü telefon biraz dandik olduğundan. Video kaydı açarken lan
Haydi.
Haydi gidelim haydi gidelim.
gelen ne demek? Yeşil mi? Hadi.
Abo eşit oy aldı.
Ya ama böyle bir şey olamaz ki.
İşte morla yeşil. Ben yeşil takip edeceğim. Bak, eminim bak.
Adamlar bir kilo alırsa bitiyor.
İkisinden eminim. Aynen. Bir kilo alırsa bitiyor. Adamlar kazandı ya. Bak yeşil nerede?
Burada.
Herkes dibime geçsin.
Efe sen bir yeşile gitsene.
Sabotaj.
Koş Efe koş koş.
Efe sen yeşile git.
Hızını arttır Mert.
Tam arttırıl. Efe yukarı gel. Yukarı geç.
Sabotaj mı? Oğlum
Tamam.
Tamam normal. Şimdi gidip
oha lan.
Mert ben hızımı arttıracağım.
ben koşup düğmeye basıyorum.
Aa gözümün önünde öldürdü.
Düğmeye basarken öldürdü.
Ne dedim? Haydi play again. Play again.
Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim?
Arkadaşlar oyun başlayana kadar yine videoyu
Arkadaşlar reklam verdi. Bu oyun çok dandik.
Ve beni de oyundan attı.
başlayacağım.
Arkadaşlar bu oyun çok dandik.
Beni de.
Oyun başlıyoruz
Hadi 10 kişi olduk.
Başlat.
arkadaşlar.
Başlatın.
Arkadaşlar impostor ne olur impostor olayım ya.
Ya başlat.
Lan hadi.
Ben çıktılar bir dakika 10 kişi olunca.
Evet, bir 9 kişi olarak başlat.
Başlatın.
Oğlum 9 kişi olunca impostor kazanır.
Hayır başlat başlat.
2 3 eldir impostor kazanıyor.
Tamam 4, 3, 2, 1. Ya.
Tam da biri geldi.
<laughs> Gel.
Aybüke mi? Oğlum bizim sınıfta Aybüke diye biri vardı lan. Acaba o mu?
Tamam.
Ya Efe ya.
Susalım.
Abartma.
Olabilir.
Ya of ya, impostor gelsin artık. Efe.
Benim canım sıkıldı.
Mert impostor. Mert göster.
Ya.
Mert impostor.
Hayır oğlum göstermek yok dedik.
Ben Mert'e oy veriyorum, açın. Açın açın. Mert'e verin.
Ya basma ya ben.
Oo, herkesin göz ortasında beni vurdu.
Ben oyundan atıldım.
Ben atmadım. Herkesin gözü önünde sen beni vurdun.
Ben
Imposterdum. Ama oyundan atıldım.
Arkadaşın kim? Arkadaşın kim?
Arkadaşlar durduruyorum.
Söyle.
Atma.
Bana bir hata yapın lan o.
Evet arkadaşlar üçümüz kaldık.
Rahat ol, rahat ol.
Evet arkadaşlar, kimse
Geliyorlar arkadaşlar. Aha önceki
Katıldı.
sözümü geri alıyorum.
adam. Önceki adam geldi.
10 kişi olursak olur.
Aynen.
Arkadaşlar bekle.
Neyse videoyu durdurayım.
Arkadaşlar ne olur ben impostor.
Geliriz.
Allah'ım ne olur impostor yapayım.
Oyun başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar oyun başlıyor. Imposter olabilirim.
Efe sus ya.
Ya yine imposter alamadım ya.
Görev adamı. Vay, Efe için imposter olmadı, ben Efe'den şüpheleniyorum.
Niye?
Bence de olabilir.
Bence de.
Bence de çok iyi.
Evet.
Kaç kaç kaç.
Hayır.
Efe sende hile var mı? Hızlı gitme.
Hızlı gitme hilesi var.
İyi.
Tarama hilesi de var. 3 kişiyi aynı anda kesebiliyor dediğim gibi.
Evet.
Yemin et. Onu yapmayacaksın değil mi?
Vallahi.
Ben daha demin onu kullandım ya, 3 kişiyi aynı anda kestim.
Nasılsınız, iyi misiniz? Evet iyisiniz.
Merhaba Pink.
La ne yaptınız lan, ne biçim sabotaj yapılır?
Aa, rejectör Rejectör'e
Elektriği yok. Aha ben geldim.
Sabotaja gidin.
verdiler. Gidin kapatın içini.
Rejektör. Rejektöre gelin.
Lan impostor kazanacak. Hadi rejektörü yapıyor.
Birisi rejektöre gelebilir mi acil?
Ben koşuyorum da yetişemiyorum ki.
Ben de.
Hadi hadi çabuk gelin.
Efe gel. Geç karşıya.
Ben üsttekine gidiyorum.
Gelinmiyor.
Tamam.
Kaybediyorduk lan.
Biz yaptık, tamam yaptık ya.
Demek ki ben imposter değilim.
Selamun aleyküm.
Sen de imposter değilsin.
Berat abi.
Ne?
Senin poster mısın?
Biz ikimiz değiliz.
Ah ben.
Sabotajı biz ikimiz öldürdü.
Keşke impostor olsam.
Efe gel beraber gezik ya.
Merhaba.
Merhaba.
Beyaz post. Ödüm bokuma karıştı. Biri beni öldürdü.
<laughs>
Biri beni öldürdü sandım.
Ben de.
Ve ölmüş.
Ya o siyah kim öldürdü?
Siyah kim? Ben bilmiyorum. Ben siyah hiç görmedim lan.
Ben değilim. Ben hiç değilim.
Ya skip ya.
Ben Berat'tan...
Sizce geçelim mi?
Bence de.
Ya beni skip ya.
Tamam.
Geçelim ya. Ben geçtim.
Hadi geçelim.
Üçümüz de geçtik.
O biri blue diyor. Blue mu?
Blue. Ama iki tane blue var.
Jack Blue.
Açık mı kapalı mı? Biz hangisine verelim?
Lan şu sablak blue değil ki başka renk o.
Sabla blue. Sabla blue. Vallahi biz geçtik.
Allah'ım ben imposter yapıyorum. O kadar doğru diyor. Niye bir imposter olamıyorum ya?
Arkadaşlar yine sıkmak istemiyorum size. Arkadaşlar 3, 2, 1 devam ediyoruz.
Bir.
Mor bana vermiş.
<laughs>
Şerefsiz. Ben ne yaptıysam?
Tabii herkes geçtiği için.
Herkes geçmiş.
Biri beyaz. Lan sana beyaz vermiş.
Evet arkadaşlar, kimse atılmadı. Yani.
Skip pet verildi.
<laughs> Hadi Mert gel la biz devam edelim.
Gel Efe. Beni takip et.
Neredesin?
Ne var ne var?
Neredesin ki?
Aha bak.
Ben seni göremiyorum.
Gel.
Ne?
Ne buldum tamam.
Mordan ben şüpheleniyorum. Şu anda görev yapıyormuş gibi yapıyor ama beni öldürebilir.
Efe benim görev yapmamı bekle.
Tamam. Ben seni gözlüyorum Mert.
Ben gidiyorum.
Seni gözlüyorum.
Tamam yaptım. Kanka senin burada görevin var mı?
Oğlum benim nerede görevim var?
Yok.
Sabahtan beri geziyorum hiç böyle
Gel.
Bekle dur, benim elektriği görevim var.
bulamıyorum.
Beni bekle. Gel.
Ben ölebilirim. Ben ölebilirim.
Benim de elektriği aldı görevim.
Koş. Ben koşa koşa görev yapıyorum ben.
Benim her zaman elektriğe görevim oluyor. Kablo bağlama.
Donlat görevim var. Hadi çabuk bit.
Devlet ne oluyor?
Oğlum ben görev adamıyım ya.
Niye?
Hep görev yapıyorum yani.
He, anladım.
Selamun aleyküm. Lan kapıyı örtmüşler.
Kapı.
Aha açıldı.
Sanıyoruz ki bir kişi.
O kapı örtülmüş.
La kapı. Heh.
Açıldı. Efe sen ışınlanıyor musun bende?
Ya çok hızlıyım ondan.
Kapat şu hızlı deseni.
Niye?
Oğlum impostorlar mal mı? Sabahtan beri adam bulmuyor.
<laughs> Vuruyorlar bence, biz bulamıyoruz.
Olabilir.
Oğlum her yeri gezdim ben. A'dan Z'ye. Tavaf ettim tavaf. Selamun aleyküm. Aa adam bulmuş. Adam ölmüş önümde.
%96 idi.
Kafeteryada. Kafeteryada adam ölmüş.
Kafeteryada.
Kafeterya.
Mavi.
Ya şu mavi.
Ben sen az önce kafeteryadan gelmiştin.
Lan nasıl?
Hani oğlum ben aşağıdan geldim.
Ha pardon.
Kim buldu ölüyü?
Ben buldum.
Nerede buldu?
Kafeteryada.
Oğlum sen yoktun ki kafeteryada.
Ha, vardım.
Hayır ben de görev şey yapıyordu. Doldurma görevini yapıyordu. Bitirdi, kafeteryaya doğru gitti.
He bu ışınlanıyor ya, ben o yüzden görmüyorum. Efe bir geliyor sonra Allah Efe.
Mavi lan mavi, ben blue'ya.
Jack mı?
Ben blue.
Dark blue.
Dark Blue'ya verdim ben.
Ben de. Zaten üçümüz de aynı adama verirsek gider bence.
Yo belki herkes bize verecek.
Olabilir.
Yo.
Mor, ben mordan şüpheleniyorum bu arada.
Niye?
Oğlum az önce bana verdi. Direkt birine attı. Suçu.
Aynen.
Açık mavi ile mor. Pardon, mavi ile mor.
Emin misin?
Emin misin?
Bence de.
Jack yazmış biri. Jack.
Ben yazdım. <laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aa çıktı mor.
Evet arkadaşlar, yeni ses sıkmamak için videoyu
Oğlum sen
Arkadaşlar yine sizi sıkmamak için videoyu durduruyoruz.
durduruyoruz. Geçti hala
Evet
Aa mor
bir şey.
arkadaşlar.
oyundan çıktı.
Aynen.
Evet.
Eğer bir impostor kalmazsa Mert.
Bir impostor niye?
Şaka lan şaka.
Belki de pembedir. Çünkü pembe.
Var ya bence Berat. Çünkü sabahtan
Oğlum bana bir kere geldi. O da bana gelmez.
Ama Berat abi ben elektriğiyle benimle birlikte görev yaptı. Şu ana kadar ben öldüydüm o impostor olsaydı.
Ben niye öldürmedim? Bir defa öldürdüm o zamana kadar.
He. 5, 4, 3, 2,
2
Ben
2, 2, 2, 1, 1, 1,
1.
Jack'a verdim, siz?
1, 0.
Siz kime verdiniz?
Haydi.
Aa Pink Efe'ye ver. Pink kesin kesin Pink.
Pink. Kesin pink.
Direkt sana verdi baksana.
Hayır
Jack
Direkt sana verdi.
oğlum.
yazıyor.
Hiçbir şey de yok.
Pink değil, pink değil, pink değil.
Niye?
Emin misiniz?
Bak bu.
He, not.
Emin misin?
Not yazıyor. Evet evet bu. Evet bence de bu ya.
Aha hala iki tane impostor.
Kaybettik lan.
Lan.
Velsa velsa ya.
Ben ne dedim? Hani görev yapıyor? Oğlum dedim ya.
Play.
Berat da böyle.
Play again, play again. Hadi hadi play again.
Oğlum ne kadar şanslıyım lan. Ya bana ne ya, yansın.
Ya ama ben...
Yansın geceler, pelin geceler. Mert sen bir çık. İlk ben girince bana şey verecek bak.
Niye ki? Niye?
Mert'i bir atayım.
Niye?
Mert şimdi gel.
Niye ki?
10 RV. 10 R.
Niye beni attın?
Ya gel işte boş konuşma hadi. 10 RV.
R, V, G.
GF. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Yanımda Efe, Mert var. Bakın.
Arkadaşlar az önce impostor oldum ama kimseyi öldüremedim. Ve var ya.
Söylesene bir daha.
Un R V
Un R V
G F.
G F.
Gelinmiyor mu? Geldi.
Tamam gel gel.
Trump geldi. Trump geldi.
Ben gelmiyorum.
Aa, attım.
Arkadaşlar teknik bir sorun olmadı. Berat beni gitti banladı.
Abi. Evet arkadaşlar. Kimse gelmiyor odamıza.
Kimse gelmiyor. Yalnız.
Ben Mert'le küsüm.
Aha arkadaşlar.
Herkes iç içe girsin.
Oçin geldi.
İç içe girin.
Ben girdim.
Arkadaşlar.
Oha petlerimize bak.
Öpüşüyorlar.
Şu anda başlıyor.
<laughs>
Arkadaşlar.
Birini öldürdü. Dın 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 dın.
Aslında bak burada ben impostor olsam var ya, birinizi öldürsem kimsenin haberi bile olmaz.
Evet arkadaşlar durdurayım. Ben dolunca geleyim. Arkadaşlar Berat gitti 5 kişiyle başladı.
Gel lan gel.
Ağzımı kapatıyorum.
İmpostor olamadık sıçtık.
Ben Efe lan.
Efe.
Bak
Hayır ben değilim.
Efe impostor musun?
ağza bak, ağza bak, ağza bak, ağza bak.
Ben değilim. Hayır vallahi Allah çarpsın ki ben değilim.
Aa, Efe, Efe, Efe.
Sen de göster lan. Göster.
Al kanka.
Tamam çık çık çık. Şey basın basın ortaya basın.
Bastım.
Şey impostor. Kim olabilir? İki kişi.
Ben başlatıyorum.
Dur.
Ben kurdum.
Bence Okin. Çıktın mı sen? Hayır Efe ben kuracağım.
WFV.
Ben kurdum ben kurdum ben kurdum.
WFV.
Çık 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 ben kurdum bile. Oo ben kuralı yıllar aylar geçti.
Ya.
W.
7.
Arkadaşlar oyunu bir durdurayım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şunu da belirteyim, bu son oldu çünkü acayip çok uzun oldu.
Evet arkadaşlar bir 20 dakika falan oldu.
Nasılım?
Ama arkadaşlar diyor, eğer bu videoya arkadaşlar 100 değil, sadece 10 like istiyorum. 10 like gelirse bunun ikincisi geliyor. Bir saatte oynayacağım Among Us.
10 like gelsin arkadaşlar. Yüzümü gösteriyorum hadi.
10 like.
Hadi.
10 like gelsin. Yüzümü göstermiyorum.
Beyler siz bana abone olun, ben de size abone olayım.
Abone olacak mı?
Evet.
Arkadaşlar bu arada bize abone olana biz de ona abone olalım. Sadece yorumlara abone oldum yazın.
Abone oldum yazın.
Yapacağım.
Direkt aboneyiz.
Yapacağım.
Ben de abone yani yapacağım. Arkadaşlar kimse gelmiyor. Lan ben niye fakirim sizin kadar? Oğlum redler daha çok impostor olma şansı var.
Yo.
Evet.
Yo.
Evet.
Arkadaşlar ben size bir tablo göstereceğim oyun bittikten sonra.
Arkadaşlar red ve orange'ın daha yüksek ama red'de ben en çok alıyorum.
Nasılım?
Efendim müthiş olmuş. Arkadaşlar kayıt söylemesi de yatıyor la.
Arkadaşlar durdurayım. Başla.
Ama ismi.
Başlıyor arkadaşlar.
Ben mesaj atacağım.
Evet arkadaşlar başlıyor. Hayır zım.
Lan nasıl tuttum?
Çıkmayın bir.
Lan durmuyor bu, durmuyor.
<laughs>
2
Din gelsin çabuk.
Aferin. Aa biri geldi lan.
Ha, tamam başlattı.
Oh my god. Bu nasıl bir şans?
1.
Tam 3 saniye kala falan geldi. Allah'ım ben imposter yap. Ben ağzına tüküreyim.
Ağzına tüküreyim.
Ben impostor olmadım. Kim impostor doğru şey?
Gördüm.
Bakayım.
Ben değilim.
Efe bak göster. Herkes göster. Seni göster. Göster.
Tamam, herkes imposter. Tamam, kimse imposter değil.
Arkadaşlar herkes birbirine dikkat etsin. Bence son gelen arkadaş impostor olabilir, sarı.
Sarı.
Yellow.
Herkes görevini bitirsin de sarı olabilir.
Benim adminde görevim var.
Ben doğrular görevini yapıyorum. Bakın inanmayan varsa. İnanmayanlar baksın.
Tamam ben.
Tamam, ben gördüm.
Elektrik kapanmış, elektrikte biri ölmüş olabilir.
Bakın.
Yok, ölmemiş kimse. Impostor olabilir mi?
Yok.
Olabilir.
Olamaz.
Benim burada görevim var.
My tabletten hadi bilmiyorum oha.
Ve benim navigasyonda bir adet görevim çıktı.
Efe bekle.
Arkadaşlar ben impostor olmadıysam yandık. Nane yedik yandık ki. Ha şu kart görevini ben çok zor yapıyorum ya.
Tekmeyi yedik bak.
Ya dünyanın en kolay görevi.
Ya niye basıyorsun?
Ben basmadım.
Ağzına tükürdüm.
Turuncu şey pardon.
Ne turuncusu lan?
Fecik fecik.
10 kişiyiz, ben 5 kişiyiz de hak aklım gidiyor.
Yellow dedi, yolla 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 yolla. Yellow olduğunu nereden bildin?
Yellow.
Aa FCK, FCK'ye verin FCK.
Ben Yellow'a verdim.
Eğer yellow değilse FCK bu arada, tamam mı?
Tamam, ben Yellow'a verdim ama.
Eğer yellow değilse FCK.
Ben de yellow'a verdim.
Herkes sırayla veriyor ya.
Nasıl?
Zarra aşkınla.
O 99.
Şunu atacağım ben. Oğlum keşke bunu atabilsek. Arra ben arkadaşlar yellow.
Arkadaşlar video çok uzun durduruyorum.
Arkadaşlar %100 yellow.
Nano oyundan ayrıldı.
6, 5, 4,
3,
8,
3, 2
2, 1,
7.
ve
0.
Lan neyi sayıyoruz daha? 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Aha. Dondu.
Aa herkes yellow'a verdi.
gerçekten benim.
Heh tamam, herkes yellow var.
Yellow, yellow'a ver.
Yellow'u vermeyen
Evet arkadaşlar, yellow atılıyor ve
yallah yellow yallah.
evet.
Aha na şey ortaya basın.
Ben basarım.
Şey. Ay basma basma. FCK %100 FCK.
Peşimden geliyor.
FCK FCK beyler FCK.
Gerçekten.
Değil değil değil.
Değil, FCK değil, görev yapıyor.
La oğlum çağıma göre yapıyorsun.
Bak bak bak. Ateş sistemleri çalışıyor.
Ateş sistemi çalışıyor.
Niye giderek FCK'ye ver?
La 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 la.
Oğlum orası zaten hep çalışıyor. Manyak mısınız?
Yo.
Evet.
Hop hop hop.
Gel gel Berat oraya. Oraya gel.
Nereye ki ora?
Bak gel o ateş yerine.
Bir dakika ben görev yapıyorum. Efe gelsin impostor. Ben takip edeyim.
Yo, ben burada kart görevim vardı.
Bak Berat şu an çalışmıyor, gördün mü?
Ben onu yaptım.
Şu an çalışmıyor.
Ben elektriği alda şey yapacağım. Impostor impostor!
Kim?
Impostor mor mor! Impostor impostor!
Ben dedim oyunun başında dedim.
Kim?
Impostor impostor!
Lan kim?
Lan ad ismi impostor olan impostor.
He.
Ben dedim oyunun başında demedim mi?
Evet. İsmi impostor ama impostor olabilir mi?
Herkes purple yazsın.
Purple. Yes. Yes.
Evet arkadaşlar, annem kapıyı tıklatıyor. Videoyu durduruyorum.
Anneciğim.
Imposter imposter.
Efe.
Biliyorum.
Efe verdin mi imposter'ı?
Verdim.
Peki öbürü kim?
Verdim mi?
Lan ben öbüründen ne haberim var benim?
Çocuklar bir bu odayı tüküreyim sizin eve.
Evet
Ama
Bir tane
arkadaşlar.
bana iki oy ver.
telefonlar birisi işime yaramıyor. Öbürü siyah.
Berabere kaldık.
Öbürü siyah. Öbürü siyah.
Siyah nerede? Siyah az önce benim peşimden geliyordu.
Bence ben siyah takip edeceğim. Çünkü herkes FCK'ye verirken o siyah sana verdi.
Koş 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 koş.
Bana sabotaj.
Bakalım. Bak bunların ikisi şey imposter. Ben bunları takip edeceğim.
Bir şey sabotajlandı.
Mert seni vurdu. Vuramadı. Mert seni vurdu. Vuramadı. Vurmadı. Vursana hadi. Hadi vur siyah. Bak vurdu, gördünüz mü? Mert'i vurdu gözümün önünde.
Oha.
Ne dedim ben?
Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar.
Annene ver haberini. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bu videoya 10 like gelsin.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Eğer katılmak isterseniz kanala
Kanalımıza abone olun. Kanalıma abone ol, sana abone olayım.
arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.